Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti.
Ermenistan-Azerbaycan savaşında ağır yenilgi alan Ermeni tarafının yaşadığı tahribat kendi itiraflarıyla gün yüzüne çıkıyor. Erivan Today kanalında Karabağ Savaşı'nda yaşananları anlatan Ermeni savaşçı, Azerbaycan askerlerinin gelişi ölüm meleğinin gelişi gibiydi. üç dört kişiyle geldiler, siperde yirmi otuz silahlı Ermeni askerini öldürdüler ve gelir gelmez ortadan kayboldular. Onları gece avlanan aç kurtlara benzettik dedi. Fransa'dan Karabağ'a savaşmaya giden bir Ermeni savaşçı Erivan Today kanalına çatışmalarda yaşadıklarını anlattı. Azerbaycan askerlerinin genelde gece ve sisli havalarda baskın düzenlediğini belirten Ermeni savaşçı, ne zaman geldiklerini bilmek için siperlerin önüne patates cipsi döktük. Onların gelişi ölüm meleğinin gelişi gibiydi. üç dört kişiyle geldiler. Siperde yirmi otuz silahlı Ermeni askerini öldürdüler ve gelir gelmez ortadan kayboldular. Onları gece avlanan aç kurtlara benzettik dedi. Ermenistan askerlerinin savaşmaktan kaçtığına yönelik eleştirilere tepki gösteren Ermeni savaşçı, bin beş yüz kişilik Ermeni askerin beş altı kişinin karşısında kaçtığını söylüyorlar. Bizi eleştiriyorlar. Evet kaçıyorduk. Zira kaçmasaydık kesinlikle ölecektik ifadelerini kullandı. Gerçekçi olmasa da bazen insan olmadıklarını düşündük. Belki onlar ya zombilerdi ya da robotlardı. Bize geldiklerinde makineli tüfeklerle vurduk. Yere düştüler. Bir süre yerde süründüler. Sonra tekrar ayağa kalktılar ve bize saldırdılar. Aslında bugün öldürdüğümüz askerin yarın dirileceğine defalarca şahit oldum. bin beş yüz Ermeni askerin beş altı Azerbaycan askerinin önünde kaçtığı söyleniyor. Evet kaçtık. Çünkü kaçmazsan ölüm kaçınılmazdı. Ölümsüz gibi bir şeydi. Öldürmek imkansızdı. Yere düştüler ve tekrar ayağa kalktılar. Şuşa'da yaşanılan çatışmalardan da bahseden Ermeni savaşçı, onları yolda bekledik. Ancak bir baktık ki aramızdalar. Korkunç bir savaştı. Karabağ'ı kurtarmak için tekrar savaşacağımızı söylüyorlar. Bu çatışmaları gören asker veya subaylar Karabağ'da bir daha savaşmak istemiyor şeklinde konuştu.
Kahret vatan düşmanı çeksin o bu zilleti. Kahret vatan düşmanı